Merhaba, Yol Yardımı Haydar Usta sizlerle.
Merhaba arkadaşlar, bak. Yol Yardım Haydar Usta bak. Arkadaşlar hidroliği görüyor musunuz? Bu yeni hidrolik bakın. Böyle bir makinemiz var. Önceden hani bas pompala bas pompala yapardık ya, o dönem kalktı bakın. Şimdi buraya hidroliği koyuyoruz arkadaşlar. Böyle bunu dolduruyoruz. Gördünüz mü? Bakın şimdi. Birazını da öbür tarafa doldurdum. İçini çektim. Arkadaşlar bakın. Böyle bir makine. Tamam mı? Şimdi bu makinenin ağzını kapatalım. Kapatıyoruz. Sıktık. Bakın. Bu da eski hidroliğimiz. Şırıngayla birazını yukarıdan çektik. Şimdi bu makineyle bu makineyi yukarı bağlayacağız. Şöyle bir aparatımız var. Bu aparatı takacağız arkadaşlar. Taktık. Şimdi şöyle bir de aparat takıyoruz. Bismillah diyoruz. Bunu pompalıyoruz. Beni göstermiyor. Pompalıyoruz arkadaşlar. Durdursana bir. Bakın arkadaşlar, buradan da böyle bu sayede bakın buradan da hidroliği boşaltıyoruz. Yukarıdan bastığımız hidrolik aşağıdan şu an boşalıyor. Makine sayesinde. Rengi değişene kadar gördüğünüz gibi oradan alıyoruz, buraya dolduruyoruz bakın. Önceden bas pompala vardı. Bas pompala devri kalktı. Şimdi bununla yapıyoruz o işi. Görüyorsunuz. Böyle bir aparatımız var. Gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? Rengi değişti. Değişti değil mi? Bakın. Hortumdaki rengi değişti bak. Şimdi ne yapıyoruz? Sadece sıkıyoruz. Hepsi bu kadar.
Birinci arkadaşlar bakın bu makine sayesinde bu hem debriyaj havalarını almak için hem fren yağlarını değiştirmek için bir, böyle bir makinem var. Bu makine sayesinde değiştirebiliyoruz. Zaten hidroliğini ölçtüydük. Onun videosunu ben size önceden bir attıydım. Nasıl olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bu sayede bunun şimdi her tekeri teker teker sistemden yağını boşaltıyoruz. Yağını boşaltmamızın, değiştirmemizin sebebi A B S beynini bozar bir. iki. Fren hortumlarını çürütür iki. Ondan sonra alt merkez, üst merkez bunları bozar üç. Fren merkezlerini bozar dört. Değiştirmezseniz iki yıldan iki yıla değişmesi lazım. iki yıldan iki yıla. Ya iki yıldan iki yıla değiştireceksiniz ya da altmış binden altmış bine değiştireceksiniz. Bunların ikisini de bilmiyorsanız ustaya götürüp bir kalemle ölçtüreceksiniz. Özel hidrolik ölçme kalemi var. Ben onun videosunu attıydım size. İzleyebilirsiniz izleyemeyen arkadaşlar. Bu sayede değiştiriyoruz. Bunun baktık fren hidroliği kötü. Şimdi de bakın ikinci tekere geçtik. Sağ taraf teker. Bakın hiçbir şey yapmıyoruz. Hidroliği şuradan merkezin cıvatasını gevşetiyoruz. Gerisini o yapıyor zaten. Bakın. Gördüğünüz gibi bas pompala devri yok artık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın buradan akıyor.